Yani dirençli danışan dediğimiz zaman terapilerde aslında danışanın mantığa verdiği direnç veya duyguları görmekteki direnç gibi iki tarafa ayırabiliriz. Ama aslında kökende baktığımız zaman hepsi bunların mantığa direnç oluşturan şeyler ve transaksiyonel analizde gerçekten yetişkin alt kimlik dışında olumlu ebeveyn, olumsuz çocuk. İkisi de neticede yani bir şekilde mantık dışı ve aynı şekilde iyi ebeveyn, kötü ebeveyn, yani olumlu ebeveyn, olumsuz ebeveyn taraflarımız. Bunlar da tam anlamıyla mantığı tutturabilen psişik yapılarımız değil. İçerideki tek mantıklı yapı doğal çocuk da mantıklı, çünkü sevgide durmak ve güvendeyken sevgide durmak en mantıklı şey.